Kardeşim arabalar durmuştu burada. Herkes durmuştu ama burada sırayla hepsi. Hepsi durmuştu. Ben de durmuşum. Frene basmış durmuşum ben. Ha diye bir şey vurdu arkamdan. Ne oldu dedim. Baktım ki araba gidiyor o tarafta yine vurdu. Gitti o tarafa. Çünkü ben frende olduğum için beni oynatamadı fazla. Oynatamadığı için iki vurdu gitti geçti o tarafa işte. Allah ver o tarafta araba gelmiyordu.
Kanaldan öbür tarafa.
Araba gelmiyordu.
Neyse onunla geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
5'te geleceklerdi, 6.30'a.